Ahmet Ulucan İlkokulu'ndayız.
Kayseri Kocasinan'da depremde zarar gören Avukat Ahmet Ulucan İlkokulu yıkıldı. Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkilediği Kayseri'de birçok binada irili ufaklı hasar meydana geldi. Hasar tespit çalışmaları sonrasında yıkım kararı verilen kurum binaları ve konutlar için harekete geçildi. Son olarak Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde bulunan Avukat Ahmet Ulucan İlkokulu'da belediye ekiplerince yıkıldı. Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar yıkımla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi. Her türlü olumsuzluğu ortadan kaldırıp çevre şartlarını olabildiğince iyileştiriyoruz. İnşallah çevre düzenlemesi ve temizlik çalışmalarını tamamlayıp yarın çocuklarımız için eğitim ve öğretime hazır hale getireceğiz.
Temizlik işlerimiz gerekli temizlik faaliyetlerini yapacak. Alanın düzeltilmesiyle ilgili fen işleri ekiplerimiz çalışıyorlar.